İyi ayarlamamışsın.
Evet. Hadi. Evet. Bu sefer oldu.
Su götürme. Suyu götüreceksin. Suyu koymadın.
Suyu koymadım. Oradan evet.
Su başlamıştır.
Tamam. Şimdi diğerini koyacağım. Hadi.
Olmadı.
Olmadı. Bir daha ayarla. Suyu al. Suyu al. Suyu. Diğer suyu. Diğer.
Tamam tamam.
Orada. Hadi. Tamam. Şimdi adamı götür. Evet. Girmedi kendisi.
Ama adam girdi.
Adam kurtarmayı yapıyor.
Tamam, devam et, devam et.
Neyse işte.
Yanlışlıkla ayağıma değdim.
Adam önce adam.
Adam, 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 adam.
Diğer adam.
Ben sana B A demedim ki. B A.
Başla. Tamam.
Şimdi ağaç kurtarma.
Ağaç. Öyle değil bak.
Ay ağaç <laughs> dedim.
Ön tarafa birazcık.
Evet. Tamam.
B A.
Ben de şunu alayım.
<laughs>
Başla.
Adam kurtarmaya başlamıştır. Olmadı.
Adamı dövdü.
Ayarlamamışsın.
Başla.
Dövdü adamı, dövdü.
Aracı ayarla.
Başla başla. Başla.
Oldu.
Ha.
Su götürme.
Var yarısı. Başla. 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 Tamam. Diğer adamı kurtarmak için başla.
Olmadı.
Diğer adamı kurtarmak için. Diğer adamı kurtarmak için başla. Ağaçları dik. Kerim. İyi olmadı.
Bir daha.
Dur bir daha yapalım.
Çünkü hazır olmadın. O yüzden.
Tamam şimdi. Park.
Parking.
Park.
Parking.
Tamam.
Parking.